Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün doya doya slime oynayacağız. Bugün yanımızda kuzenimiz var. Kendini tanıtabilir.
Benim adım e, Ravza Su, soyadım Ünal. on yaşındayım, dörde gidiyorum. Bu kadar.
Evet, bugün biraz da kalabalığız. Bugün slime oynayacağız demiştik.
Evet. Şimdi ben söyleyebilir miyim?
Şimdi
Bugün arkadaşlar slime oynayacağız ve ilk önce bu kırmızılarla oynayacağız. Kırmızıları birleştireceğiz ve paraşüt açacağız. Ondan sonra bunlarla oynayacağız. Şimdi bunları buraya koyalım, açalım.
Birisini ben açacağım.
Hadi açalım bakalım.
Bu kadarcık kolaydı, şimdi açtım.
Buraya bakalım bu tarafa.
Artık. Bu arada arkadaşlar çok güzeller slime.
Evet, birleştirelim şimdi.
Şöyle şu tırıntıları da al. Kırıntıları. Şunları da al Ravza abla.
Hadi çekelim artık.
Hadi bakalım, şimdi açacağız arkadaşlar. Biz büyük bir baloncuk yapacağız.
Ay.
Sıra sıra yapalım.
Yırtmayın ama.
Ama yırtmayın ya. Sallayınca yırtılıyor ya.
İlk kim başlayacak paraşütü?
Sallamayın.
Kim yapacak?
Ben.
Elana abla.
Tamam.
Ben.
Tamam sen.
Bir, iki, üç.
Neyse al.
Neyse.
Bravo yani, bravo.
Patla.
Allah sürünme üstüme.
Yok sürünmez. Oo.
Aa!
Patlat. Yapıştı.
Şimdi sessiz olun.
Evet. Um.
Evet, Eda bir kendine gelsin arkadaşlar. Oh, şimdi.
Sesi süper.
Şimdi Elanur
Şimdi
Şimdi beni de dene
ablam.
Azıcık daha çıtlat.
istersen.
evet. Elanur ablam açsın.
Azıcık daha çıtlat Elana abla.
Sonra da ben, sonra da Sena.
Gerçekten.
Hala çıtlıyor.
Çok güzel.
Hala istiyor. Evet, şimdi açabiliriz. Evet, hadi bakalım.
Ee, ben şuradan tutayım.
Şimdi kim çıtlatacak?
Ben.
Şimdi <laughs> Sena
Ben.
Sena.
çıtlatsın. Doymuyorlar arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok zevkli.
Biz de doymayız yani. Ben de çıtlatınca doymam.
Yırtılmasın. Bir. Bak bu sefer güzel olsun. İki.
Yani.
Üç.
Üç.
Ha ben. Hmm.
Yani oldu. Böyle böyle büyüteceğiz.
Ya şunu bir çıtlatsam ya.
Çıtlat istersen de.
Tamam. <laughs>
Evet. Of hala çıtlıyor.
Gerçekten şu an.
Al.
Hadi.
Şimdi ben yapayım, açayım.
Tamam, açılalım hadi, açsın.
Hayır öyle değil, öyle değil. Bak ver. Şimdi şey...
Tamam, aç bakalım.
Şey...
Eda koluyla açıyor. <laughs> Eliyle değil, koluyla. Tamam hadi başlayalım.
Bir dakika dur. Şimdi ben çıtlatacağım, tamam mı?
Muhammed Ali. Muhammed Ali de oynamak istiyor, canı istedi.
Durun, dikkatli olun ama öyle hızlı açtığınızda kopuyor.
Dur
Hayır zaten.
Böyle yapalım. Böyle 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 böyle.
sallamayalım. Sallayınca oluyor ama.
Hayır, böyle olmuyor.
Bir, iki, üç. Ya olmadı.
Verin bana.
Getir.
Oldu oldu gibi gibi.
Oldu.
Arkadaşlar şimdi...
Ama Elana ablamınki daha güzel olacak diye düşünüyorum.
En güzel ses bunlar Evet arkadaşlar, şimdi
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunlarla.
e, bence bugünlük yeter. Yani o zaman abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bay bay. Siz arkadaşlar ee, bunu izleyene, izleyene kadar biz de bunlarla oynayacağız.
Bu videoya yüz bin like gelsin.